Vinchin ile yedekleme çözümleri eğitiminin yeni bir videosunda beraberiz. Evet, bu videoda VMware E S X i nasıl indirilir, nasıl kurulur bunu göreceğiz. Evet, Google'da VMware E S X i Download şeklinde bir arama yaparsanız ilk gelecek sonuç. Buradan tıkladığımız zaman bakın bir hypervisor olduğunu söylüyor bize. Birçok farklı hypervisor var tabi ama sektörde VMware tabi bayağı yaygın kullanılan bir e, ürün gamına, çeşidine sahip. Bunu da biz ne yapabiliriz? E, E S X i'yi ücretsiz buradan indirip kurabiliriz. Bunun için e, öncelikle bir hesabınız varsa buradan hesabınızda giriş yapmanız gerekiyor. Eğer yoksa Create an Account diyerek bir hesap oluşturabilirsiniz ve kayıt olup sonrasında da E S X i'yi indirebilirsiniz. üç yüz dört yüz megabaytlık bir I S O dosyası bu. Ve sonrasında da burada gördüğünüz gibi yine Rufus diye bir yazılım var. O da çok küçük. Şuradan hemen indirebilirsiniz. Şuradan bir nokta üç megabaytlık bir yazılım. Buradan I S O'yu gösterip bir U S B belleğe yazıyoruz. Yapacağımız şey öncelikle buradan VMware sitesinden E S X i'yi indirmek. Hesabınız yoksa kayıt olmak. Kayıt olduktan sonra ve bu arada size bir yine lisans kodu verecek. Register ettiğiniz zaman ürünü. Ve burada da yine Rufus'ta yazabiliriz. Evet. Dediğimiz gibi buradan indiriyoruz. Rufus'ta U S B belleğe yazıyoruz. Bir önceki videoda gördüğünüz gibi bir fiziksel sunucum vardı. O sunucunun U S B portuna o Rufus'ta yazdığım E S X i I S O'sunu takıp açıyorum. Yapacağım şey bu. Sunucuyu açtım ve sonrasında da E S X i kurulumuna başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık kurulum başladı. Installer yüklenmeye başladı. Ben az önce söylediğim gibi U S B'yi taktım sunucunun U S B portuna, sunucuyu başlattım ve installer açıldı. Ve sonrasında birkaç tane zaten basit ayarı var. İşte root parolası belirleyeceğiz. Daha sonra G U I aracılığıyla ya da bir client'ı var bilgisayarınıza da yükleyebileceğiniz. Bunun aracılığıyla yüklerken ve sonrasında da, e, ne yapacağız? Bu root kullanıcısıyla G U I aracılığıyla bir tarayıcıyı açıp biraz sonra belirleyeceğimiz, ya kendisi D H C P'den alacak ya da bizim belirleyeceğimiz I P adresi üzerinden E S X i sanal sunucular oluşturabileceğimiz bir hypervisor'dür. Bunu normal bir ki hypervisor'lerin de tipleri var. Hypervisor bir ve iki diye ayrılıyor. Direkt bir donanım üzerine kurduğunuz bu VMware E S X i ve benzeri ürünlere, Hyper-V gibi ürünlere Ne deniyor arkadaşlar? Hypervisor bir, tip bir oluyor bunlar. Bir de tip ikileri var. Bunu işte ne yapıyorsunuz? Bir donanım var. Donanım üzerine bir işletim sistemi kuruyorsunuz. İşletim sistemi mesela Windows on. Daha sonra VirtualBox gibi ya da VMware Player gibi ya da VMware Workstation gibi bir sanallaştırma yazılımı kuruyorsunuz. Yani donanım üzerine işletim sistemi, işletim sistemi üzerine Hypervisor. Bunlar tip iki olarak geçiyor. Ama e, üretim ortamlarında daha çok, yani şu an için kullanılan bu VMware ve benzeri markaların ürünleri. Evet, buradan Enter'la devam ediyoruz. Burada e, lisans anlaşması çıkıyor. Bunu F on bir ile ne yapmamız lazım? Kabul etmemiz lazım. F on bire basıp bu anlaşmayı kabul ediyoruz. Ve sonrasında e, nereye kuracağımızı gösteriyor. Burada buradaki de sunucular, eğer farklı bölümleriniz varsa diskinizin ya da işte RAID yaptıysanız buna göre e, kurmak istediğiniz bölümü seçiyorsunuz. Diskin hangi bölümüne, hangi kısmına kurulacaksa buradan Enter'la geçiyoruz. Klavyeyi değiştirebilirsiniz. E, çünkü bazen oluyor işte parola girerken falan e, klavyede sorunlar yaşayabiliyoruz. Ç'dir, noktadır falan. Burayı Türkçe klavye olarak ayarladım. Daha sonra bir root parolası vermem gerekiyor. Yine büyük küçük harf, nokta, soru işareti, ünlem gibi. Evet. Ben hem büyük harf, hem büyük harf hem küçük harf hem de nokta, virgül, soru işareti gibi karakterler kullandım. Rakamlar kullandım. Buradan Enter'la geçiyorum. Daha sonra yine bana işte seçenekler sundu. Kurulum için yine F on bire basmam lazım. Ve kurulum başlıyor. Kurulum işlemleri basit. Sonrasında kurulum bittikten sonra ya varsa ortamda bir D H C P sunucu, sunucunun bağlı olduğu, yine network ayarlarını nasıl yaptıysanız, e, burada bunun üzerinden bir I P adresi alacak D H C P sunucudan ya da siz isterseniz sabit bir I P adresi ne yapabilirsiniz? Atayabilirsiniz. Onu da biraz sonra gerçekleştiririz. Yani, e, çünkü sonuçta bu bir sunucu, sanallaştırma sunucusu. I P adresini D H C P'den almasını istemeyiz. I P adresi tabii D H C P'den aldığı zaman da sabit kalabiliyor. Bunu D H C P ile ilgili konularda bahsediyoruz ama sabit her zaman sunuculara bir sabit I P adresi atanır. O yüzden yine D H C P konusunu anlatırken de ne yapıyoruz? Bunu anlatıyoruz. Yani I P adresinden exclude ettiğimiz kısımları Enter diyerek reboot edeceğiz. Taktığımız o U S B'yi çıkartıyoruz U S B porttan ve Enter'a basarak reboot ediyoruz. Ve sonrasında kapanıp açılacak ve bize, e, tarayıcı üzerinden bir erişebileceğimiz ne verecek? I P adresini verecek. Bunu da tekrar dediğim gibi biraz sonra sabit hale getirebiliriz, statik hale getirebiliriz. Enter'a basıyorum, kapatıp açıyorum, reboot ediyorum.
Evet, artık install kurulum işlemi bitti. Loading diyor. Yani yükleniyor E S X i. Ve burada biraz sonra D H C P üzerinden aldığı I P adresi belli olacak. Ve bu I P adresi üzerinden az önce belirlediğim root parolasıyla ben bu VMware E S X i hypervisor'üme ulaşabileceğim. Yüklenmeye devam ediyor. Yüklemiştik, bittikten sonra burada göreceğiz. Yine F iki tuşuna basarak da ayarlara girebiliriz. Ayrıntılı ayarlar yapabiliriz. I P adresini sabitleyebiliriz. Onu da gerçekleştirelim biraz sonra. Evet, gördüğünüz gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz seksen yüz otuz beş I P adresini aldı. Ve ben bu I P adresi üzerinden ne yapabilirim? Bu VMware E S X i sunucuma erişebilirim. Hemen göstereyim buradan erişebileceğimi. yüz doksan iki yüz altmış sekiz seksen nokta yüz otuz beş. Evet. Hemen şöyle getireyim. Bakın I P adresini yazdım tarayıcıya. Buradan bağlantınız gizli değil dedi. Gelişmiş. Şuraya tıklıyorum. Buradan sitesine ilerle diyorum. Ve kullanıcı adım root olarak ve belirledim. Parola neydi? S X I vesaire vesaire bir parola belirledim. Bu parolayla ne yapabilirim? Giriş yapabilirim. Evet. Bundan sonra artık devamında ne yapabiliriz? Burada sanal makineler oluştururuz ve network ve storage kısmında gerekli ayarlar yaparız. Yine az önce belirlediğim, e, belirttiğim gibi ne yapabilirsiniz? Burada Manage kısmından licensing kısmına gelip kayıt olduğunuzda verilen lisansı burada assign, assign lisans diyerek burayı kopyalayıp yapıştırırsınız ve check lisansla birlikte lisanslama işlemini gerçekleştirirsiniz. Evet, ne yapalım? Bir de I P adresini sabitleyelim demiştim. Hemen onu tekrar şöyle şu kısma geliyorum. Buradan bakın yazıyor zaten F iki e, sistemi eğer özelleştirmek istiyorsak ger-, gerekli işlemleri buradan yapıyormuşuz. Hemen şöyle F N F iki yazayım. Öncelikle root ve, e, parolamızı girmemizi istiyor. Hemen parolayı giriyorum.
Evet, burada gördüğünüz gibi şöyle geliyorsunuz. Configure Management Network diyorsunuz. Buradan Enter'a basıyorsunuz. Buradan I P v dört Configuration'a geldik. Enter'a bastık. Buradan şöyle aşağı doğru geliyoruz. Boşluk tuşuna basıyoruz. Diyoruz ki statik olarak I P versiyon dört adresi vereceğim. Ondan sonra aşağı geliyorum. Buradan ne yapıyorum? İşte yüz dokuz altmış sekiz seksen e, I, e, şeyindeysem, subnetindeysem ya da başka bir subnettesiniz, başka bir V LAN'de buradan ne yapabilirsiniz? I P adresini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Yani mesela diyelim ki yüz yaptık. yüz dokuz altmış sekiz seksen nokta yüz. Bu şekilde hemen şöyle yapma, e, yaptıktan sonra gerekli değişiklikleri Enter'la okeyliyoruz. Buradan daha sonra E S C ile çıkıyoruz. Bize değişiklikleri burada az önce yaptığımız network konfigürasyonuyla ilgili bunlar geçerli olsun mu diyor. Buradan Y, yes, yes diyoruz. Ve sonrasında sağda da görüyorsunuz artık I P adresimiz yüz doksan yüz altmış sekiz seksen nokta yüz. Yani ben bundan sonra artık az önceki I P adresinden değil yüz doksan iki yüz altmış sekiz seksen nokta yüz üzerinden ne yapabilirim? E, VMware E S X i sunucuma erişebilirim. İşte bu da ispatı yüz doksan sekiz seksen nokta yüzden aynı şekilde az önce girdiğim gibi kullanıcı adı parola bilgilerimi yazarak sunucuya ne yaptım? Ulaşmış oldum. Başka bir videoda görüşmek üzere.